Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle arkadaşlarla PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Galiba sesim gelmiyor. Evet arkadaşlar. Yok, sesim geliyordur da büyük ihtimalle. Onlar şey konuşmuyordur. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Nedense benim görüntüm çok kötü geliyor. Işığı mı açsam acaba? Dur arkadaşlar, bir saniye, ben ışığı açıyorum. Heh, tamam, ışığı açtım. Daha net gelebilir şimdi. Hemen şunu şuraya alalım arkadaşlar. Like patlaması bekliyorum. Oynat. Şurayı küçük alalım. Hı, tamam. Oynat bakalım. Evet. Şunu hemen yaptık. Evet tamam, sesiniz gelmekte. Hayır hayır, gelmeyeceğim sana. Arkadaşlar, benim sesim geliyor mu?
No.
Ha tamam. Gelmiyor. Geliyormuş. Tamam. Ha, sen videoda mısın kanka? Tamam. Aa, ben niye şey yaptım? Ben niye atlamayı unuttum be? Aga be, yakınım. Burada atlanmaz ama. Evet arkadaşlar, selamımız okunacaktır. Eşhedü en la ilahe. Evet arkadaşlar. Çamaşırı ipi gibi asılacağım birazdan. İyi izleyin.
I got supplies.
Sömürüyorlar evleri. Yardım edin. Heh, tamam, evet ses gel. İmdat, sömürüyorlar evleri hırsızlar. Lan çüş, ağır ol, ağır ol, yok artık, yok artık. Arkadaşlar, selamımız okundu gördüğünüz gibi.
Abi bu ne, bu ne ya, bu ne? Bir çıkaramadım şu videoyu ya.
Arkadaşlar şu an videodayız arkadaşlar. Evet.
Bana niye bu lanet Kar 98'i vermiyor?
Arkadaşlar aynen, ben gidiyorum eve, ses geliyorum, oradan geliyor vuruyor. Ölüyoruz yani, böyle gibi çamaşır ipi gibi asıyorlar. Selamımızı okudular. Yani
Adamlarla ev savaşı yapıyoruz bildim, bu ne?
Ya Allah'ım, bu nedir? Siz geliyorsunuz. Burada biz burada çamaşır ipi gibi kullanıyorlar, mandal gibi kullanıyorlar. Bu ne?
Mandal ipini söktü götürüyor.
Evet.
Böyle düğüt düğüt yapıyor böyle.
Kardeşim yine yargıda atıyor.
Asıyor bizi.
Kardeşim yine yargıda atıyor.
Kardeşimiz yargıda atıyor.
Evet.
Evet.
Evet. Kanka bak orada. Aynen.
Hola oynat bakalım.
Ay havada öldü. Havada öldü adam. Yazık kanka, adamı havada öldürdün ya. Ya adama kart 88 veriyor, bana vermiyor.
Böyle bu. Niye vermiyor acaba? Oğlum belki o kız kördür. <laughs> Saçma sapan, evet neyse.
Belki görürler.
Belki Kar 98 kördür. Belki seni beğenmedi. Veya sen Kar 98'i beğenmemişsindir. Yani öyle bir şey yoktur.
Kör 98 o kör kör 98.
Kör 98. Kör seni görmüyor. 2 no bamba var mı?
Bomba.
2 no ne demek ya?
Ay evet kanka, Türkçeyi katlettik.
Arkadaşlar Türkçemizi kill alarak öldürdük. 2 kille. Arkadaşlara arkadaşlar diyoruz. Diyoruz'a diyoruz diyoruz. Değil mi? Benim niye sesim yankılanınca sesim çok ince böyle bik diye geliyor?
Canım.
Ben bebek sesi yapabiliyorum.
Öyle olabilir kanka, kanka.
Ben bebek... Adam var.
Evet. Kankacığım şimdi 2 numaranın seni tutması yok mu?
Öldün, öldün, öldün.
Kanka adam bilerek öyle.
Öldün.
Kardeş lazım benim bilerek öyle.
Arkadaşlar öldü. İkisini de bayılttı. Ar korkmaz.
Evet.
Evet.
Evet. Hadi kanka yapabilirsin. Yaşar.
20 gidiyorum.
Bitirme yapmayı.
Ola bekle beni, 20 gidiyorum.
Wee.
Ola vey.
Wee.
Obada vey. Vay.
Wee.
Obada vey. Arkadaşlar 2 numara sabah diye Eminem gibi gelmesi lazım.
Wee.
Geliyor şu an, Eminem gibi geliyor. Astıra astıra geliyor.
<laughs>
Eminem.
Yeter ulan Emine.
Ölmüyor. Yeter ola Emine.
Yeter ulan Emine. 2 numara maşallah topuk yani götüne vura vura başlıyor.
Arkadaşlar ve bay bay öldü arkadaşımız. Çıkalım.
Bay bay hayat.
Arkadaşlar 34. olduk.
Bay bay hayat.
Yeter ola evine, öldürme bizi yine. Oo güzel kahve yaptım lan.
Can dostu niye çağırıyorum oğlum ben? Kanka papan güzel bir şey yaptım ha. Biliyor musun? Güzel bir kelime şey yaptım. Hani yeter olayı bine var ya. Ona çok güzel bir kafiye uydurdum. Söyleyeyim mi?
Ne?
Yeter ola ibine yine bu bizi vurma yine. Yok olmadı lan. Böyle güzel oldu mu?
Ay.
Yo yo bak. Yeter ola ibine bizi vurma yine. Evet güzel oldu bak gerçekten. Ya bizi vurma yine olacak o, yine değil. Bizi vurma yine.
Evet arkadaşlar. Hadi kanka.
Arkadaşlar başla düğmeye bastığım zaman öbür dünyaya ışınlanıyoruz. Işınlandık. Şu an portaldan geçiyoruz. Minecraft oyuncuları bilir. Arkadaşlar bir yandan İsa Musa sen bizi kutu hareketini yapmaya çalışıyorum. Bir yandan. Ne oldu oğlum? Aman aman nereye? Oha! Yağmur yağıyor. Çok pis kötü yağmur yağıyor. Allah ya yar dediğinde yar.
Beyler videoyu başlatıyorum. Bildirim bakmak zorundayım.
Konuşmayacaksın. Kanka konuşmuyorsun.
Yani.
Hadi ben seni takip ediyorum. Lan ben niye 4 numarayı takip ettiniz neyse. Şey. Şuradan gidelim de. Yeter ola. Malatya'da yağmur yağıyor. Çok pis yağmur yağıyor. Bundan sonra sizi bırakmayacağım. Ve öleceksek beraber öleceğiz. Oley! Ne yalan atıyorsun, yağmur yok diyor. Sesi duyun. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Yağmur yokmuş. Al sana yağmur yok. Evet arkadaşlar yağmur yok görüyorsunuz. Hiç yağmur yok. Gerçekten ananı yağmur yağmıyor. Evet arkadaşlar yağmur yağmıyor. Evet saçma sapan şeyler yapmayın çünkü sinir olmaya başlıyorum. Yağmur mağmur yağmıyor gerçekten. Oha ne ara silah oldu lan. Telefon az kalsın düşürüyordum elimden.
Oğlum ne yağmuru?
Yeter ulan.
Hiçbir şey yok şu an dışarıda. Yalan atma.
Ne yalan atma. Al bak ben sana kanıtımı gösterebilirim ha.
Bekle bekle. Dışarı şu an bulutlu ama hiç bir gram yağmur yok.
Arkadaşlar inanmıyor. İnanmıyor bakın bak sinirlenmeye başlıyorum. Bana inanmıyor.
Oğlum nasıl iki yedim?
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gelin.
Oğlum şurada 2 saniye dönmüyor ya.
Yağmur yok mu? Evet arkadaşlar, gerçekten hiç yağmur yok. Görüyorsunuz hiç yağmur yok arkadaşlar. Gerçekten hiç yağmur yok. Yağmaktan ölüyor. Bakın arkadaşlar, aynen hiç yağmur yok. Görüyorsunuz gerçekten hiç yağmur yok arkadaşlar. Bakın hiç yağmur yok arkadaşlar. Gerçekten hiç yağmur yok. Gerçekten aşırı yağmur yok ya. Vallahi. Yağmur yok ya. Arkadaşlar yağmur yok. Gösterdim size. Lan. Ne? What? Siz ne ara öldünüz? Oha! Arkadaşlar ben de ölmeye gidiyorum.
Ya oğlum vuruş dedim dedim, tamam mı? Hareket yaparak vurayım dedim. Adam bana bir koydu, göreceksin. Adam havada koydu bana, keşke video yapsaydım.
Kanka. Ya bir şey diyeceğim, ben bir bakayım dedim. Yağmur nerede dedim. Yağmur ya yağmur diye göstereyim dedim. Mars'a herkes ölmüş. Bakalım sen neredesin? Gel. Sprey atıyorum.
Kör oldum.
Kör oldum. Aa kör gözüm.
Kör oldum. Kör oldum.
Gel bakalım sen.
Kaçtı kaçtı o, kaçtı kaçtı kaçtı.
Ölmedim mi lan diyor. Ölmedim mi lan diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ölmedin mi lan?
Temizleyeceğim burayı, temizleyeceğim.
Ölmedin mi lan? Ne oldu?
Oha oha, gördü beni. Gördü beni, ben şu an bedavaya sıkıyorum. Nerede oğlum bu? Ha? Vur beni, vur beni. Kör oldum. Aha lan. Vurdum vurdum vurdum. Vay! Arkadaşlar ben de böyle çıkıyorum. Arkadaşlarım çıkar, ben de çıkarım. O arası ayrı bir mevzu. Arkadaşlar bayılttık adamımızı ve çıkıyoruz. Gerçekten ben bu vuruştan sonra çıkarım abi. Arkadaşlar ben bu vuruştan sonra çıkarım. Gerçekten ben bu vuruştan sonra çıkarım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu vuruştan sonra çıkarım. Gerçekten o güzel vuruş yaptıktan sonra ben bu vuruştan çıkarım.
Yola bak. Nasıl bırakacağım değil?
Oğlum benim arkadaş mal gibi dolaşmış ya.
Arkadaşlar yağmur yok diyor dışarıda. Sesi duyuyorsunuz.
Ya oğlum yağmur varsa çarpılayım amına koyayım. Al.
Papancığım ben sana demedim mi?
Al yağmur
Bu Mert'le video çekince küfür ediyor diye demedim mi? Dedim kanka. Mert'ciğim küfür etme lütfen.
Dedi.
Arkadaşlar buraya bir sansür koyacağız.
Tamam.
Veya üşeniyorum koymaya.
Sesi yapayım ben de. Sesi kapatıyorum.
Aynen sansür koy.
Yapmayın kanka ya.
<laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.